Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizleri zarar ettirmekten kurtaracak bir stratejiyi anlatacağım. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senedinde, forex'te, altcoin'lerde, grafiğin olduğu her yerde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Anlatmış olduğum strateji 15 dakikalık periyotlarda, bir günlük periyotlarda, 5 dakikalık grafiklerde fark etmeksizin her grafik periyodunda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nedir bu stratejimiz? ATR stop loss. Bildiğiniz gibi birçok arkadaşımız maalesef ki nerede stop olacağını bilmediği için çok fazla zararlar ediyor. Bugünkü eğitim videomuzda da sizlere doğru bir stop loss nereye konulması gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl hesaplanması gerekiyor, bunları püf noktalarıyla anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi al sat strateji eğitim videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız da lütfen eğitim videolarımızı beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde ben her gün sizlere farklı farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Her zaman söylediğim gibi anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine bir kripto para birimindeyim. Matic USDT bir altcoin'dir kendisi. Ben 15 dakikalık periyotlar üzerinden göstereceğim ama görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün grafik periyotlarında, grafik ayarlarında hepsinde çok rahat bir şekilde anlatmış olduğum stratejiyi kullanabilirsiniz. Mumlarımız normal mum grafiği ve göstergeler kısmına geliyorum. Ortalama gerçek aralık dediğimiz indikatörümüz yani ATR indikatörümüze bir kere tıklıyoruz. Ve bu indikatörümüz üzerinden biz nereye stop koymamız gerektiği hakkında bilgi alacağız. Bunu nasıl yapacağız? Buradan stop loss'umuzu koyarken nelere dikkat edeceğiz? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim şimdi sizlere. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi kullandığımız bir strateji vardır. Bir MACD ile bir al sat stratejisi yapıyoruzdur. Veya da bir Fibonacci ile destekten al dirençten sat stratejisi uyguluyoruzdur. Veya da kendi indikatör kombinasyonumuz vardır. Kendi stratejimiz vardır. Ve buradan bir alım sinyallerine, bir satım sinyallerine giriyoruzdur. Ama en çok sıkıntı çektiğimiz nokta stop loss'umuzu nereye koyacağız? Şimdi stop koymak için çok farklı alternatif yollar vardır. Bunun için destek bölgesi kırıldığında bir stop koyulabilir.
Kullandığımız indikatördeki bir kesişme varsa oraya bir stop koyulabilir. Şimdi size göstermiş olduğum ATR iz süren stop loss ile stop loss'umuzu takip ettirip ATR üzerine bir stop loss koyulabilir. Farklı farklı çeşit çeşit stop loss teknikleri vardır. Ben sizlere bugün ATR stop loss'unu anlatacağım ve ATR stop loss'unu kullanırken de nasıl bir iz süren stop loss'a çeviririz, nasıl zarar etmekten kurtuluruz, bunları sizlere anlatacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi ATR'miz alt tarafa geldi. Ve burada ATR'nin bakın şurada ben mouse'umu oynattıkça 0.31 şu anda, 0.33, işte 0.47 aralığında sürekli bir değer veriyor. Ve bu değer de bize o anki mumdaki, mesela örnek veriyorum, şu anda mouse'umu getirdiğim mumun ATR değeri 0.0031. Bana buradaki mumun referans aralığını veriyor. Yani buradaki fiyat sapmasının 0.031 aşağı veya da yukarı yönlü sapmasında bir normallik vardır. Yani oraya kadar fiyat sapabilir. Bunu dikkate al diyor bize. Şimdi biz peki bunu nasıl stop loss olarak kullanacağız? Öncelikle bizim için gerekli olan şey bir hesap makinesi olacak yanımızda. Ve bir tane yatay çizgi alacağız. Grafiğimizi herhangi bir yerine atacağız. Örnek veriyorum, bir işleme gireceğiz veya da bir işlem yapacağız. Mesela buradaki mumlara bakalım. Şuradaki mumda, kırmızı mumda bir işleme girdiğimizi düşünelim. Buradaki mumda işleme girdim ve benim için buradaki mum kapandıktan sonra bakın şurada kapanış değeri yazar. Kaçta kapandığı yazar. Ve oradaki mum 0.9707'de kapanmış. Hemen hesap makinemiz 0.0 düzeltiyorum 97, tekrar bakıyorum 07. 07'de kapanmış. Şimdi buraya eksi koyuyorum ve ATR'min şuradaki referans değerine bakıyorum. Yine geldim. Bakın sol tarafta da 0.0027. Hemen oraya 0.0027 yazıyorum. Ve bana 0.968'i verdi. Hemen buraya 968 ve tamam diyorum. Hemen buraya stop loss'umu koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Doğru koyduk. 96.68 96.80'miş. Yanlış koymuşuz. Hemen şunu 80 yapıyorum. Ve tamam diyorum. Ve bana burada görmüş olduğunuz gibi şuradaki mumun referans değerini verdi. Ve ben düzeltiyorum. Buradaki mumun bana referans değerini verdi. Ve ben burada işleme girdiysem benim stop loss'umu da ATR diyor ki buraya kadar koyabilirsin diyor. Aynı şekilde bunu yukarıya doğru da yapabilirim.
Yani bana şunu demek istiyor ATR. Buradan işleme girdin. Fiyat buraya kadar sapması normal. Panik yapma. Çünkü burada bir volatilite var. Fiyat buraya kadar sapabilir. Haberin olsun diyor. Ve ben burada işleme girdikten sonra benim stop loss'um burası olacaktır. Daha sonra işleme girdim. Fiyat işte yukarı doğru çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor ve sürekli yukarı doğru devam ediyor. Peki bu durumda ne yapacağım? Artık işleme girdiğim yer benim burasıydı. Şöyle gösterelim farklı farklı. Daha iyi anlatmış oluruz. Kapanış yeri burası. Burada benim işleme giriş yerim ve fiyat çıktı. Fiyat çıktı, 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 çıktı. Buraya kadar geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Benim stop loss'um hala burada. Ne yapıyorum? Fiyat buraya geldiği zaman arkadaşlar buranın da bir referans aralığını alıyorum. Yani ne olmuş oluyor? Yine bakıyorum kapanış fiyatı kaç? Burada kapanış fiyatı yazıyor. Bakın arkadaşlar kapanış fiyatı yazıyor. 97.71. Hemen buraya 0.9771'i yazıyorum ve eksi diyorum. 97.71'e bakıyorum ve bunun ATR aralığı da 0.0030. Hemen buraya 0.0030'umu yazıyorum ve tamam diyorum. Bana verdi 97.41. Buradaki stop loss'uma geliyorum. 97.41'e getiriyorum. Ve 97.41'e getirdikten sonra benim stop loss'um burada olmuş oluyor. Ben işlemde fiyat burada, benim stop loss'um burada olmuş oluyor. Ben işleme burada girmiştim. Bakın. Ben işleme burada girmiştim. Buradan buraya kadar stop loss'umu yukarı taşıdım. 0.33'lük bir yere kadar stop loss'umu getirdim. Ve 0.33'lük kar kısmına stop koydum. Ama benim asıl karım şu anda mevcuttaki karım örnek veriyorum 0.66. Ne yapmış oluyorum? Buraya stopumu getirmiş oldum. Benim artık stop noktam burası. Bunu kırmızı yapıyorum. Burası benim stop noktam. Yazalım. Stop noktası. Ve ben burada stop olsam bile 0.033 %0.33 karda olmuş oluyorum. Şöyle kar yazalım ve tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şunu da rengini beyaz yapalım. Daha net görülsün. Yani ne olmuş oluyor? Ben işleme buradan girdim. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki mumun kapanışında girdim. Ve fiyat yukarı doğru çıktı. Stop loss'umu yukarıya taşıdım. Ve ben buraya tekrar stop koydum. Yani fiyat buradan tekrar geriye dönerse ve benim stop ettirirse ben 0.33 karla işlemden çıkmış oluyorum çok rahat bir şekilde. Yine aynı mantıkla fiyat yukarıya doğru da gitse aynı mantıkla stop loss'umu taşırım. Aşağı doğru düştüğünde de Düştüğü yerde benim oradan mevcut karımı alırım ve oradaki işlemden çok rahat bir şekilde çıkarım. Önemli olan burada bunu bir iz süren stop loss olarak fiyatı takip ettirmek ve fiyatı ona göre işlemde tutmak. Vadeli işlemlerde işlem yapıyorsunuzdur. Örnek veriyorum. Tam tersi olarak da short yönlü işlem yaparsınız. Bu sefer de ne olur? Sizin stop noktanız üst bölgelerde olur. Mumların üst bölgesinde olur. Bir direnç bölgesi gibi görünür. Ve oraya fiyat değdiğinde veya da üzerinde bir kapanış yaptığında orada stop olursunuz. Zaten şöyle bir şey var. Genelde biz burada N1 olarak aldık. ATR'nin N1 stop verdiği yerler geçmişe dönüp baktığınız zaman bir destek direnç bölgesi olarak çalıştığında çok rahat bir şekilde görürsünüz. Yani bakın biz buradan bir ATR aralığı aldık ve bize burayı stop noktası olarak belirledi. Geçmişe baktığımızda bakın çok az geriye gittiğimizde bir direnç olarak çalışmış. Yine aynı şekilde bir direnç olarak çalışmış. Bakın daha öncesinden kırmayı denemiş ve kıramamış, bir direnç olarak çalışmış ve arkasından bir direnç olarak tekrar çalışmış. Peki ileriye doğru gittiğimizde de bakın çok güzel bir destek olarak çalışmış ve fiyat burada da tepki almış. Yani o yüzden ATR stop loss önemlidir. Buradaki fiyat buralardayken de bize muhtemel verecek stop loss yeri de, yani ATR'nin iz süren stop loss yeri ise büyük ihtimalle bu bölgeler olacaktır. Çünkü genelde ATR volatiliteye göre, volatilite çok fazlaysa artan ama piyasa yatay gidiyorken de, örnek veriyorum yatay bir piyasa bulalım. Piyasa yatay giderken de şuradaki gördüğünüz gibi yatay bir seyreden ve alt taraflarda hareket eden bir yer olarak bizim karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Yani bakın şuralarda ATR değeri 0.0026 iken burada büyük bir mumun geldiği yerde 28'e çıkmış. Arkasından tekrardan volatilite çok fazla var ve arkasından fiyat düştükçe 0.0031'e yükselmiş. Arkasından 0.040'a yükselmiş. Yani buradaki aralığın hesaplamasını yapıyor. Hangi aralığın? Bizim burada belirlediğimiz 14 periyot aralığının hesaplamasını bizlere yapıyor. O yüzden bunu 14 olarak bırakabiliriz. Herhangi bir değişiklik yapmayabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta ise az önce burada bir hesaplama yaptık. Örnek veriyorum. Genelde 1 N1 veya da N2 olarak kullanırız. Siz bunu işte örnek veriyorum. Şurada bakın yine yazıyor. Çift 0 25 ATR verdi. Stop loss çok yakına kalıyorsa, yani çok yakın bir bölgede stop loss'unuz kalıyorsa bunu N2 yaparsınız. İşte orada çift 0 25 ise siz onu çift 0 50 olarak fiyattan çıkartırsınız. Zaten 15 dakikalık bir periyotla hemen hemen bakalım kaç aralık vermiş? 0.30'luk bir aralık vermiş. Yani 0.30'luk bir zarar Yani stop oranını bize vermiş. Bunu iki katı yapsaydınız da 0.60 oranına filan tekabül edecekti. Buradaki stop oranını tamamen size ve sizin portföyünüze yani kasanıza bağlı. Kendinize göre entegre edebilirsiniz. Yüksek periyotlarda N1 kullanmanız, yani bir kere çıkarmanız normaldir. Yani yüksek periyottan kastım 4 saatlik veya da bir günlük periyotlarda. Ama 5 dakikalık 15 dakikalık periyotlardaki stop oranınızı N2 olarak yani iki kere fiyattan çıkartırsanız bu sizin için daha karlı olacaktır. Çünkü bazen fiyat hani boş yere stop olmayın. Genelde ATR stop loss'un altında bir mum kapanışı gelirse, yani normal bir mum kapanışı gelirse orada stop oluruz. Ama şu şekilde büyük mum, işte örnek veriyorum, tek bir mumda %0.5 0.50'lik %1'lik bir düşüş geliyorsa da zaten ATR mumun o sizi orada otomatik olarak stop ettirecektir. Eğer bu eğitim videosunu beğendiyseniz ve size yararlı olduğunu düşünüyorsanız da eğitim videomuzu beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.